Arkadaşlar selam. Bu videomda pandemi öncesinde yaptığım motosikletle bir Avrupa seyahatim vardı. Ondan biraz bahsedeceğim. Bunun bir yalan hikayesine nasıl dönüştüğünü <laughs> anlatacağım. Benim için eğlenceli ve güzel bir tecrübeydi. O yüzden sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Pandemiden tam önceki seneydi. Böyle ben hayatımda bir şeylerin değiştiği bir yıl yani. İş değişikliği yapıyorum, sektör değişikliği yapıyorum, kız arkadaşımdan ayrılmışım falan filan, böyle bir sürü değişiklik var. Neyse. Ama keyfim yerinde yani. Çünkü bir şeyleri istediğim gibi yapma şansım var diyorum. Sağlığım yerinde. Güzel bir motorum var. Sıfıra yakın. Böyle 300 kilometrede falan almıştım. Bir SYM Wolf. Beyaz. Tertemiz. Neyse. O sene dedim ki ya ben gezeceğim biraz. Kendimi gezmeye vereceğim. İşte işsizlik maaşı alıyorum. 3-5 kuruş da kenarda birikmişim var. Biraz dedim kendime zaman ayıracağım. Bir de şey vardı, Schengen vizem vardı. Çünkü işte o ayrıldığım kız arkadaşım yabancıydı. Sık sık yurt dışına gidip geldiğim bir dönemdi falan. Uzun süreli bir vizem vardı. Her motorcunun hemen hemen işte hayal ettiği gibi dedim ki bir Avrupa yapacağım, işte gideceğim, şöyle gezeceğim, böyle gezeceğim, Yunanistan'a gideceğim. Ya en azından şu sınırdan çıkacağım bir gibi düşüncem vardı. Neyse, bizim oturduğumuz mahallede bir şey var, kafe var. Seyrangah diye. Orada bir gün bir arkadaşımla oturuyorum. Doğan, kulakları çınlasın. Doğan'la otururken dedim ki Doğan böyle böyle ben işte hani bu yaz böyle bir fikrim var. O da o zaman yeni motosiklet almış. Yeni yeni kullanmaya başlıyor. Abi dedi işte ben de gelirim tabii ki, birlikte gideriz, neden olmasın, şöyle yaparız böyle yaparız falan. Lan dedim iyi gel yani, çünkü bunu çok duyuyorum yani. Çok duyduğumuz bir şey bu. Ben de yaparım, ben de ederim. İnsanlar genelde hani fikri böyle o an benimsiyorlar ama sonra tabii koşullar, hayatlar farklı olmuyor. Çoğunlukla olmuyor. Bunu bildiğim için tamam dedim Doğan gel abi sen de gel. Birlikte gezelim. Şöyle yaparız böyle yaparız. Neyse bu konuşmadan sonra ben motorla güzel bir Akdeniz turu yaptım. Yani işte İstanbul'dan çıkıp Balıkesir, İzmir, Muğla, Kaş'a kadar 15 gün tek başıma çok güzel bir gezi yaptım. Zaten daha önce yine oraları gezmiştim farklı farklı şeylerde ama bu benim için böyle tek başına yaptığım hem içsel hem dışsal bir yolculuktu. Bana çok şey kattı yani gezme anlamında olsun.
Kampçılık anlamında olsun vesaire bir sürü şey öğrendiğim, kendimi geliştirdiğim ve kendimi çok fazla iyi hissettiğim bir geziydi. Aslında o geziyle ilgili kullanacağım en doğru ifade bu olabilir. Neyse, ben o esnada bu geziyi yaptım işte, kendimi geliştirdim bir sürü anlamda falan. Sonra anneme ufaktan hani bahsettim. Geziyorum çünkü o da biliyor aslında, hiç istemiyor. Motosikletle gezmemi, tek başıma gezmemi falan bunları istemiyor. Biraz endişe seviyesi aşırı yüksek bir kadın annem. Çok korkuları var yani. Çok, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bize çok fazla değer verdiği için, çocuklarına çok fazla değer verdiği için onların üzerine titriyor ve korkuyor yani. Yapacak bir şey yok. O da öyle bir insan. Neyse. Asla gidemezsin motorla yurt dışına, ya orada başına bir şey gelirse, yolda izde kalırsandan başladı ve hani hiç bitmeyen o anne şeyi vardır ya, zılgıtı mı diyeyim artık, neyi dersiniz. Bir başladı, ölümü çiğnemen lazımlar falanlar filanlar. Lan dedim ne yapıyoruz yani, altı üstü hani motorla şeye gideceğiz. Motorla gidip 2 hafta gezip geleceğiz. Yani benim gözümde bu olay bu kadar basit çünkü yıllardır motor sürüyorum. O zaman bile hani 2020 olsa 19 olsa en azından 10 senelik motosiklet kullanma tecrübem var. Böyle bir şeyle karşılaştım. Yani inanılmaz bir tepkiyle karşılaştım. Neyse. Bunlar da dümdüz tarlada yürür gibi. Neyse. Ama ben kafaya koymuşum yani gideceğim hani. Annem bunları söylüyor ama ben fikrimden vazgeçmiyorum. Ufak ufak hazırlıklarımı yapıyorum. İşte kamp malzemelerimi yeniliyorum falan. Bu esnada Doğan'la arada bir haberleşiyoruz. Lan çocuk ciddi ciddi hazırlıklarını yapıyor. Vizeye başvuruyor falan. Evrakları hazırlanıyor. Bir arkadaşımız daha bize dahil oluyor. Can diye. Onun da kulakları çınlasın. Lan biz bayağı gidiyoruz yani. Hani ben olmaz bunlar gelmez diye düşündüğüm şey. Bayağı dahil oldular ve bu işi gerçekleştireceğiz noktasındayız. Neyse ben bir yandan da artık hani bu iş gerçekleşeceği için anneme yalan söyleyeceğim. Yani buna karar verdim. Ben gideceğim, bu geziyi yapacağım ve anneme bir şekilde yalan söyleyeceğim. Daha önce hiç yalan söylememiş değilim tabii ki ama yani hani bu boyutta bir, bu artık hikaye <laughs> yazmaya giriyor yani. Hani bu yalandan başka bir şey, bu artık bir senaryoya giriyor. Neyse. Tarih yaklaştı. Bunların vizeleri çıktı. Benim evraklarım hazır. Yeşil sigortalar yapıldı falan filan. Ben annemlerle Sivas'a gittim. Bir 3-4 günlüğüne. Orada öyle bir ata toprağı ziyareti falan derken Doğan'la Can benden bir gün önce İstanbul'dan yola çıktılar.
Sınırı geçtiler. Kazasız belasız Kavala'ya kadar gittiler ikisi. Lan heyecan dorukta yani, ben bunlarla işte konuşuyorum falan ama benim aklım tamamen orada. Bir an önce basıp gitmek istiyorum. Bir de bir yandan ben tek gideceğim. Onlar iki kişi birlikte gittiler. Ben tek gideceğim. Hem bunun böyle biraz merakı, endişesi. Yani sanki ilk defa motor kullanıyormuşum gibi hani. O kadar şeyim, heyecanlıyım. Neyse. Ben Sivas'tan İstanbul'a geldim gece. Aynı gün gecenin sabahı hemen apar topar zaten eşyalar hazır bastım. Böyle ellerim titriyor yani resmen. Bastım Edirne'ye kadar, sınır kapısına kadar gittim. Sonra orada işte aman evraklarımda bir sıkıntı çıkacak mı? Sınırı geçerken ne olacak hiç bilmiyorum. Daha önce hiç araçla yurt dışına çıkmamışım. Bunları düşüne düşüne oraya kadar geldim. Sınır kapısından geçtim. O işte Meriç Nehri'nin üstündeki köprü, bir tarafında Türk bayrağı, bir tarafında Yunan bayrağı, askerler falan. Selam veriyorum. Onlar bana hoş geldin diyor. Bunlar iyi yolculuklar diyor falan. Müthiş, müthiş bir hisle ben şeyi geçtim. Sınırı geçtim. Kavala'ya kadar 10 numara bir yol, dümdüz. Bizim bu İzmir İstanbul şey gibi, otobanı gibi bir yol. Paralı otoban tabii ama çok güzeldi yani. Müthiş konforlu bir yolculuktu. Onu hiç unutmuyorum. Kavala'ya kadar sürdüm. Kavala'da bizimkilerle buluştuk. Biz böyle inanamıyoruz yani kendimize. Lan neredeyiz hani yani şu anda ben mesela onu yapmayı çok severim. Telefonu alırım elime, haritaları açarım. O mavi noktanın evimden ya da bulunduğum şehirden ne kadar uzakta olduğunu görmeyi çok severim. Uzaklaştırırım böyle haritayı biraz. Lan bunu daha önce yaptım evet ama hani araçla, kendi aracımla bambaşka bir ülkedeyim ve müthiş bir deneyimdi benim için. Neyse biz bunlarla buluştuk. Bunlar benden önce bir gün müydü işte, 1,5 gün müydü neydi? Zaman geçirmişler. Kavala'yı biraz gezmişler falan. Ben geldim, kamp yeri buldum bir tane. Dışarıda doğada bir yer yani. Ben mümkünse doğada kamp yapıyorum. Tabii yurt dışında daha önce hiç yapmamıştım o zamana kadar. Ama tecrübe etmiş olduk birlikte, kampımızı yaptık. Ertesi gün ya Can'ın erken dönmesi gerekiyordu işinden dolayı. Can'ı biz tekrar şeye kadar getirdik. İpsala sınır kapısına kadar getirdik. O motoru aldı tek başına geçti. Sorun yok abi, sınırı geçtim dedi. Onu oradan bırakıp biz tekrar Doğan'la geriye Kavala'ya, oradan da işte 15 gün falan sürecek esas maceranın şeyini verdik. Başlangıcını verdik. Kavala, Selanik, Makedonya işte Üsküp, Sırbistan'a geçtik, Niş, Bulgaristan, Sofya, bu güzergahta böyle güzel bir rota yaptık.
SYM Wolf'le 2 kişi, hem kamp eşyaları, çadır, işte sandalyeler vesaire bir sürü malzemeyle 2 kişi, bir de nargilemiz bile vardı ya. Doğan nargile içmeyi çok sever. <laughs> Abi nargileyi de götürelim lan dedim, tamam getir, Allah seni kahretmesin. <laughs> Yani 5 ülke gezdirdik nargile. <laughs> Nargileye 5 ülke gezdirdik abi. Neyse biz gezdik, dönüşte Bulgaristan'dan Edirne'ye tekrar geldik. Kazasız belasız gezimizi yaptık, evimize döndük. Ben bütün bu süreç boyunca bizimkilere şey diyorum. İşte Ayvalık'tayım, İzmir'deyim, şuradayım, buradayım. Arada bir telefonla konuşuyoruz. Çoğunlukla mesajlaşıyoruz. Ben hiç şeyi söylemiyorum yani. Yurt dışındayım bilmem ne, hiçbir şekilde böyle bir şeyleri yok. Arıyorlar, hemen açmıyorum falan. Sonra kendim bir süre sonra dönüyorum. Aradan uzun bir zaman geçti işte, ne diyeyim size, 2-3 sene geçti. Sonra bir gün laf arasında başka birileriyle konuşurken ben şey dedim, ha ben oraya motorla gittim falan dedim böyle. Annemin de bunu duyacağını bilerek artık, çünkü söylemek istiyorum yani, bir şekilde bunun şakasını yapmak istiyorum falan. Böyle bir şaşırdı durdu, ne dedi, sen motorla mı gittin, nasıl yani, ne zaman falan dedi. Böyle böyle dedim, anlattım. Tabii söyleyecek bir şey yok yani, orada karşısında oturuyorum, olayın üstünden yıllar geçmiş. Gülüyoruz falan böyle. Dedim beni mecbur bıraktın yani. Beni dedim yalan söylemeye mecbur bırakan sensin dedim. Ben bunu yapabileceğimi biliyorum. Bunun benden başka kimseye zarar, ama ya başınıza bir şey gelseydi ya şöyle ya dedim, gelmedi işte yani, başımıza bir şey gelmedi ve biz buradayız. Neyse onu öyle konuştuk ettik falan. Şimdi arada bir hala aklımıza geldikçe buna böyle güleriz. Benim için inanılmaz bir tecrübeydi yani ve işin ilginç tarafı şu: biz bu geziyi yaptık Doğan'la, geri dönerken şey diyoruz yani, seneye kesinlikle başka bir şey yapacağız, daha büyük bir şey yapacağız. Benim o zamanki hayalim Portekiz'e gitmekti. Motorla en azından dümdüz devam edip okyanus kıyısına kadar sürmekti. Yani okyanus görmek istiyorum diyordum. Bir sonraki sene işte okyanusa gideceğiz, şöyle yapacağız, iki motor gideriz belki falan, planlar yapıyoruz. Paramız az olsa da şöyle yaparız falan filan. Ne olursa olsun bu yola çıkacağız dedik yani. Sonra arkadaşlar sene pandemi oldu ve <laughs> yani çok büyük bir şey oldu ve biz o geziyi yapamadık. Gerçekten pandemi oldu. Yurt dışı çıkışları yasaklandı falan filan derken o hikaye orada ister istemez rafa kalkmak zorunda kaldı. Ve ben bugün geriye baktığımda anlıyorum ki ben o geziyi o sene yapmamış olsaydım Hiçbir zaman belki yapamayacaktım. Yani şu ana kadar en azından tekrar yapmamış olacaktım. Çünkü o zamandan sonra hani vize alınan bir ülkeye gitmedim. O benim aldığım son vizeydi muhtemelen. Ondan sonra ufak başka yurt dışı şeylerim oldu ama o zamandan sonra vize alacak bir yere gitmedim. Ve belki sağlık durumum el vermeyecekti. Belki başka bir şey olacaktı. Hasılı o zaman doğru zamandı ve ben o doğru zamanda bir risk aldım. Anneme yalan söyledim. Keşke böyle olmasaydı yani. Keşke haberi olsaydı. Bilseydi ya da beni destekleseydi. Ya deseydi ki oğlum tamam git ama şöyle yap, al işte senin cebine ekstra şu kadar para, benim için de şuraları gez falan deseydi. Keşke öyle olsaydı ama olmadı. Yani annem öyle bir insan, ben de böyle bir insan olma kararı verdim. Ve bunu yaptığım için hiç pişman değilim. Hayatımın yani Erasmus tecrübemden sonra hayatımın en önemli tecrübelerinden birisiydi bu ve her zaman yüzüm gülerek anlatırım. Her zaman bir sonrakini Doğan'la ne zaman konuşsak bir sonrakini tekrar yapmak istediğimizi biliriz ikimiz de. O yüzden iyi ki bunu yapmışım diyorum. Sözün özü, burada anlattığım bu olayın özü. Yani yalan söyledim evet aslında. Yalan söylemesen daha iyi tabii ki. Gerçekten çıkıp desen yani ben gidiyorum, sen de ne halin varsa gör diyebilirsin. Belki bu da bir tercih olabilirdi benim için. Ben o kadar cesur değildim. Anneme karşı o kadar cesur davranacak noktada değildim. Çünkü yani benim de böyle bir yapım var. Böyle yetiştim. Değiştirmeye çalıştığım şeylerden bir tanesi de bu. Ama iyi ki o zaman yalan söylemişim. İyi ki kendim için doğru olan şeyi yapmışım arkadaşlar. Size de söylemek istediğim şey aslında bu. Yani bir şeyi kendiniz yapabileceğinize inanıyorsanız, bu sizin çok istediğiniz bir şeyse, yapabileceğinize inanıyorsanız ve sizden başka kimseye de bir zarar yoksa açıkçası bunu yapın arkadaşlar. Buna her zaman istediğimiz şeylere birileri hayır diyecek, önümüze engeller çıkacak. Her zaman, bu her zaman olacak. Kaçınılmaz bir şey bu. Hayatta hemen hemen hiçbir şey kolay değil. Her şeyin önünde bir engel var. Ve aslında o engel size şu soruyu soruyor. Yani sen bunu gerçekten yapmak istiyor musun? Eğer onu gerçekten yapmak istiyorsan <laughs> zaten o engeli aşıp yapıyorsun. Gerçekten yapmak istemiyorsan da ha diyor engel. Tamam, demek ki sen bunu gerçekten istemiyormuşsun. Al sana bunu yapmayı çok istemediğini öğretiyorum ben diyor. Bu soruyu sorun kendinize. Bir şeyi gerçekten yapmak istiyorsanız onun gerçekleşmesi için önünüze çıkan engelleri de aşarsınız arkadaşlar. O yüzden bu sizin için bir Tecrübe olsun, tavsiye olsun. Bu hikayemde anlatacağım bu kadardı. Bunun gibi daha çok yaşadığım çok keyifli ve güzel anılar var. Bunları böyle yolda anlatacağım artık. Benimle kalın, sohbet edelim, konuşalım, birbirimize hikayelerimizi anlatalım. Çünkü bizi gerçekten bu hayatı yaşamaya değer kılan şey bu. Birbirimizin hikayelerini anlatmak, birbirimizin hikayelerini bilmek ve dinlemek ve öğrenmek ve yaşamak. Yaşayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eğer bu videodan keyif aldıysanız da küçük bir like'a basmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abi sen ne yapıyorsun? Bu sırtlan yüzüşünü nerede öğrendin? Sırtlan yüzüşü.
Abi müzik böyle bir şey değil ama ya.
Şu sağdaki mavili dayı bak beni bitirdi ya. Ben bir daha Sırbistan'a geçsem şerefsizim bak. Abi nasıl bir şey ya? Yaklaşıp şöyle yaklaşınca yakıyor, kendini savunmaya alıyorlar. Bak çözdüm mevzuyu.
Aynen.